Tüm motorlar devrede. Tuvaletim geldi. Ben de gelebilir miyim? Ya internette bir türlü açmıyor. Oh, yeni gezegene gidiyoruz. Sonunda. O da ne? Yeni gezegene bakalım. Adını şimdi bir araştırayım şu bilgisayarda. Adı bakalım. Bakın. Polus. Yaşam bulundu mu? Nasıl yani? Yaşam bulundu mu? Hemen aşağı iniyor. Oo, Metroid çarptı. Çocuklar iyi misiniz? Oo, sistem alarmı, sistem alarmı. Sistem alarmı. Aa, düşüyoruz. Tuvaletimi yapmalıyım. Hayır. Oh. Oo, düşüyorlar. Tüm motorlar kapatıldı. Hop. Ezildim. Alo. Kimse var mı? Kimse. Alo. Alo. Kimse var mı? Başka? Başka var mı? Başka gelebilir mi? Impossible. Yine bu ışınlanma silahımı deneyeyim. Bakın şimdi atlıyoruz. Bu ne? Hoppala. Hello. O impostor yazısını ışınlamayacağım. Hoppala. Cabbar bunu sevdi. Ne yapıyorsun? Dur dur. Bıçak varken bu bıçağı... Ya ne yapayım ya ben o bıçağı. Şimdi bu silahım varken. Kapı açılsın. Işınlanma portalını koy. Bak şimdi zehirli yapacağım. Oh. Sırtım. Tabii onu sırtın. İşini bitireceğim. Oo, oh, biraz ısınsam güzel olur. Oh. Ay, burası çürümüş koku. Ay, burası çürümüş kaka kokuyor. Heh, bu da ceza. Cabbar'dan bir tane daha zekilik geliyor şimdi. Çatap.
Yuh. Harbiden. Vay, seni sevdim. Öyle ya. Hoppala. Hoppala. Biri şunu durdurabilir mi? Lütfen. Aa, şimdi. Cabbar bir zekilik daha yapacak. Oo. Olamaz, daha düşüyorum. Cabbar'dan bir zekilik daha. Oy. Cabbar çok zeki. Hop. Gittim ya, gittim. Hayır. Kim impostor? O benim impostor. Hitman. İçinden. Hey, bu Wi-Fi de bir türlü açılmıyor. İşini bitireceğim. Benim ya, kim impostor? Bir de bunu sevenler impostor, impostor, Oh, sonunda. Kimmiş impostor? Benim impostor. Seni de koyalım. Şimdi buraya yerleştirelim hepsini. Artık buraya dokunanı siz görürsünüz. Elektrikleri açacağım şimdi. Çok mutluyum. Şimdi tıkla. Evet, yaptım. Ventten geçme tamamlandı. Kolu çeksem mi çekmesem mi? Çektim. Sonunda bir görevimiz daha tamam. Oo, finish. Hoppala. Ne yapıyorsun? Cana. I'm a fresh. Ama ne diyorsun? Seni yok edeceğim. Hayır. Onu kurtarmalıyım.
Ya yapmasan lütfen. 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 Ya hayır. Oh my god. Impostor olduk çocuğum. Aa, sen ne şirin bir şeysin. Hiçbir şey. Aa, İnsan mısın? Baba hareketi. Aferin oğlum. Geri getirelim. Impostorsunuz. He? Hayır. Oğlum yaşa. Babamın niye Metroid'lere çarptı? Şimdi babamın intikamını alacağım. İntikam. Şimdi bakın şuradan içeri giriyoruz. Hop bana. Babamın intikamını alacağım. Evet. Bana lazım olur. Oh ya. Oh. Sen kimsin? Ya. Yuh. Oh. Adama ne yaptın be? Aa, ne? Nasıl olur bu? Hayır. Al. Demek beni izliyordun iyi. Sen nereden geldin? Biz bütün impostorları oyuna atmıştık. Ben babamın intikamı için geldim. Merhaba. Selamünaleyküm. Hayır. Evet, Michael Jackson'ım oğlum ben. Evet, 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 evet. Hoppala. Pat. Bravo, çok bu. Ödül ölmek. Tabii ki. Hey George, versene borç. Yeşil oğlum var mısın? Evet varım. Çok mantıklı düşünüyorum. Kırmızı da gitti. Benzini dökelim, benzini dökelim. Ondan sonra sobayı koyalım. Beyaz düşünüyor bir de beni kesin al. O o o o o o o o o. Hey sen nasıl bir impostersın ya? Şimdi ben de Michael Jackson olması. O o o. İşin bitti. O o o o. İşin bitti. Yu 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 yu. Hopat. Bu hiç iyi olmadı.
Yapalım görevi. Orada biri mi var? Orada biri mi var? Ya. Bak seni gördüm bak bu sefer. Hiç düşündüğüm gibi oldu. What? Oh Allah aşkına. Hı? Nasıl oldu ya bu?